Merhaba arkadaşlar, Oyuncak TV kanalıma hoş geldiniz. Ben Meyra Naz.
Ben Ecrin.
Bugün sizlerle birlikte slime yapacağız. Ama bu slime borakslı su yok bu slime'da. Neydi? Toz deterjanlı. Evet, ben böyle önceden hazırladım. Köpüklü köpüklü. Dibinde de şeyleri var. Hazır ve hazırlanışını söyleyeceğim size. Ama birazdan böyle borakslı su diyelim biz buna. Borakslı su, toz deterjanlı su, oyun jelimiz, kaşık ve kap. Evet, bunu nasıl yaptım? Yarısına buraya kadar sıcak su koydum, buraya kadar soğuk su koydum. Ve içine de bir yemek kaşığı kadar toz deterjan koydum. İyice çalkaladım. O zaten böyle slime'ı katılaştırdı. Neyse, hemen uzatmadan biz geçelim. Öncelikle böyle oyun jelimiz var. Oyun jelimizi içine döküyoruz. Kabımızın. Bu kadar yeter. Gördüğünüz gibi arkadaşlar köpükleşiyor. Bunu karıştırıyorum. Ben kenara koyayım. Şunu kenara koyayım. Fazla patlamasın. Hemen geliyorum ben arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Evet, ben bunu karıştırdım. Şimdi buradan ne yapıyorum? Toz deterjanlı suyu. Bu arada ben bunu ABC Matik'le yaptım şeyi. Bir tatlı kaşığı döküyoruz. Fazla bile döktüm. Döktüm. Hemen katılaşmaya başladı arkadaşlar. Belki olmayabilir ama. Göstereceğim size birazdan şey yaptığını. Bakın arkadaşlar. Katılaştı. Ki. Evet, karıştırıyorum. Dışına köpük köpük oluyor. İçine toz deterjan olduğu için. Ben bunu hemen iyice karıştırıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Karıştırıp ve slime'ım çok güzel oldu. Bu arada arkadaşlar ben size bir şey diyeceğim. Ben bir malzememi göstermeyi unuttum. Arka kameranın karşı tarafı. O yüzden böyle <coughs> oraya Puding slime oldu. Ben size göstermeyi unuttum. Bir sürü fazla ekledim ben buna. O yüzden böyle. Oluyor. Evet arkadaşlar. Elimi tıraş köpüğü sıkmıştım bir şey. Bir şey koydum ama. Tamam arkadaşlar. Bu arada özür dilerim. <laughs> Ağzım neden bunu ses yapmıştı. O yüzden olabilir. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle slime'ımız var. Neyse. Evet arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı, yorumlarıma yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Güle güle.